Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisinde birlikte başrolü paylaştılar ve çiftimiz başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Biz de muhteşem çiftimizin birbirinden muhteşem, birbirinden özel ve güzel karelerini sizler için her zaman olduğu gibi sunmaktayız. Sizler de muhteşem çiftimizin muhteşem karelerinin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Yepyeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.